Bornova Belediyesi Eylül ayı ikinci olan meclis toplantısını açıyorum. Hoş geldiniz. Ana unsurlarını, yani vatandaşın belediyelerden beklediği hizmetlerin, belediyecilik hizmetlerinin temel unsurları değerlendirmek üzere gündemde bırakılmıştı. Stratejik planla ilgili çalışmalarımızı ilerlettik.
İdaresi olduğundan orta ve uzun vadeli amaçlarını, temel ilke politikalarını, hedef ve önceliklerini, bunlara ilişkin düzenlenecek yöntemleri, kaynakların belirtildiği bir plan diyebiliriz.
Her şey elinizdeki stratejik planda var sayısal olarak. Benim aday adaylık dönemindeki hazırladığım 114 projenin hepsi değerlendirilerek, onun üzerine eklentiler yapılarak, sonuçta her şeyi bilen mükemmel süpermen değiliz hiçbirimiz. Zamanla sahada, sokakta da üzerine eklentiler oluyor. O anlamıyla tüm her şey sayısal veri olarak var. İsim isim yazmaması ayrı bir şey ama sayısal veri olarak var. Üzerine hani eleştirdiğiniz şeylerde haklılık payı var diyebileceğim çok bir şeye denk gelmedim ama şeyi anlam veremedim. Yani hani katılımcılıkla ilgili yaptığınız eleştiriye mahallelerden işte toplantılar yapılmıyor denmiş. 45 tane mahallenin hepsini belki bazılarını dörder beşer kere günün çok farklı saatlerinde gezdik. Oralardan gelen talepleri, eksik kaldığımız yerler oldu. Mesela Evka 4 mahallesinde talepler aldık. Daha acil durumlar çıktığı için başka yerlerde ekiplerimiz çalıştı. Birkaç tane yer var böyle ama mesela İtfaiyeciler Parkı demişsiniz. Bornova'nın en kenara atılmış mahallelerinden biri Ümit Mahallesi'dir. Ümit Mahallesi'nde yapacağız İtfaiyeciler Parkı'nın. Projesi çiziliyor şu anda. 114 tane projeden vazgeçtiğim şu ana kadar 2 tane var. O da biri matematik müzesi, diğeri illüzyon müzesi. Ondan vazgeçme sebebim de şudur. Türkiye'nin birçok yerinde var bunlar. İzmir'de de başka yerlerde de var diye biliyorum. Onun yerine geçen mecliste de söylemiştim. Türkiye'de olmayan bir şey yapacağız. Bornova'ya Forum Bornova'nın karşısındaki Bornova Belediyesi'nin daha önce Çocuk Dünyası diye temellerini attığı projeyi fiziksel olarak koruyup yapılan yatırımları da çöpe atmadan, yıkmadan üzerine Türkiye'nin ilk ulusal çapta Modern Sanatlar Müzesi'ni kuracağız. Ben hem İzmir'e hem Türkiye'ye hem de modern sanatlarla uğraşan kitleye, buna ilgi duyan vatandaşlara çok büyük bir kazanım olacağını düşünüyorum. O anlamıyla yani sayısal verilerin içerisinde Bu şeyleri boğmak istemedik. Tek tek madde madde yazmak istemedik. Bir de tabii bu stratejik plan hazırlanırken tasarruf tedbirleri kapsamında değerlendiriliyor. Yani yüzünüzde tatlı bir tebessüm oluyor ama bahaneye sığınmıyorum. Yani işin gerçeği, realitesi bu. Bu anlamıyla stratejik plan aday adaylık dönemimizden beri verdiğimiz sözlerin bir bütünsel halde yansımasıdır. Başka söz almak Süpermen değiliz hiçbirimiz. Zamanla sahada, sokakta da üzerine eklentiler oluyor. Buna uygun kadroyu, buna uygun bir örgütlenme şemasını hayata geçirmek. Zabıta haftası kutlu olsun diyorum. Zabıtacılık, zabıta hizmetleri gibi temel hizmetlerimizi biz ön plana aldık.